AD ve BE kenar ortay verilmiş. 10 BF, DF 6 birim. O zaman BF'ye bakalım. 10 olduğuna göre kenar ortayların kesim noktası nedir? Ağırlık merkezi. Aman dikkat, F noktası. Doğal olarak 5. Yine kenar ortayların kesim noktası olduğu için ağırlık merkezi kenar ortayı ne yapıyordu? 2'ye 1 oranında bölüyordu. Bu yüzden AF ile burada FE'nin toplamı ne geldi? 17 E şıkkı. Şimdi soruda kenar ortaylar verilmiş. A, B, F kenar ortay. AD kenar ortay. İki kenar ortayın kesim noktası ağırlık merkezidir. Bu yüzden ağırlık merkezi kenar ortayı yani AD'yi 2'ye 1 oranında böleceği için A artı 2 A eksi 1'in 2 katı. Buradan da A ne olur? 4 olur. A 4 olduğu için yazdık buraya 10. A artı 2'den burası ne oldu? 6. 6, 8, 10'dan BE ne geldi? 8. Kenar ortay da yine BE, EF 2'ye 1 oranında bölüneceği için demek ki C de 4 oldu. D şıkkı. EABC üçgeninin ağırlık merkezi BE 2 kök 5, BD 2x artı 3, DC 3x eksi 2. Verilenlere göre y eksi x farkı kaçtır? Ağırlık merkezi kenar ortayı 2'ye 1 oranında böler ve köşeden çıkıp ağırlık merkezinden geçen doğru kenar ortay olduğu için tabii ki AD bir kenar ortay. Bu yüzden 2x artı 3, 3x eksi 2 eşit x 5. X 5 olduğuna göre burası 13 oldu. Yine burası 13 oldu. Sonrasında 5, 12, 13 üçgeninden ED 5 geldi. Ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 oranında böldüğü için tabii ki AE yani YD 10, Y eksi X farkı 5, B şıkkı. MABC üçgeninin KAMC üçgeninin ağırlık merkezi MK 6 birim, BN kaç birimdir diye soruyoruz. Şimdi M büyük üçgenin ağırlık merkezi ise köşeden çıkıp devam ettiği için evet bu bir kenar ortay. Sonrasında yine tabii ki küçük üçgende de K yine bak hakikaten kenar ortayların kesim noktası ANNC'ye eşit. Sadece burada artık o kenar ortaydan ziyade neye dikkat edeceğiz? KNMK'nın yarısı. Küçük üçgende ağırlık merkezi olduğu için. Büyük üçgende de M ağırlık merkezi olduğu için 3A, o zaman burası da 6A. Şimdi zaten soru bana MK'yı yani 2A'yı 6 vermiş. Nereyi soruyor? 9A'yı soruyor. Demek ki buradan 9A 27 D şıkkı. BE 9 bölü 2 FABC üçgeninin ağırlık merkezi BC 6 birim. O zaman ağırlık merkezi ve köşeden geçen doğru kenarortay 3 3 ayıralım. Sonra AD 6 olduğu için 4'e 2 ağırlık merkezi kenarortayı 2'ye 1 oranında böler deyip böyle ayıralım. BE 9 bölü 2 verilmiş. Şurası 3 bölü 2 ise BF'de 3 olur. Gördüğün gibi gerçekten toplamda 9 bölü 2 olur.
Bunları böyle ayırdım soruda verdiği bilgilere göre. Sonra AE EC'ye eşit. Zaten gördüğün gibi BD DC'ye eşit. Ne yapacağız? AB'yi nasıl bulacağız? Şimdi şunu göreceksin. Yapmamız gerekenleri yaptık ama her zaman hangi konu olursa olsun hep temel bilgilerle devam. Özellikle ikizkenar üçgen, dik üçgen gibi, hatta dik üçgen mevzusu gördüğün gibi bizi şöyle kurtarıyor. AB'yi dik üçgenle halledersin. Çünkü ikizkenar bir üçgen olduğu için tabanı verildiğinde tabanı dikindir. 2'yi 1 1 diye böl. Şimdi artık 9'dan 1 çıkar 8, kök 8 oldu. Burayı harflendirelim BT. Tabii ki artık o zaman burada ABT üçgeninde ne oldu? Şunu sileyim. Bir kenar kök 8, bir kenar 4 artı 1'den dolayı 5. Haliyle 25 artı 8'in karekökünden kök 33 oldu. Oradaki ikizkenar detayından dolayı A şıkkı. BH6, KH3, 2KH, BH evet verilmiş. Sonrasında HC 10 birim, KABC üçgeninin ağırlık merkezi KH'da BC'ye dik. Şimdi burada kenar ortayların kesim noktası şöyle, o zaman bu köşeden ve kenar ortayların kesim noktası olan K'dan doğruyu devam ettirirsek doğru parçasını AN bir kenar ortay olur, doğru mu? Bu sayede kenarı 2'ye böler 16, yarısı 8. Şöyle NC 8, BN de 8 olduğu için buraya 2 kalır. Demek ki 3, 2 Pisagor'dan kök 13 KHN üçgeninde ağırlık merkezi kenar ortayı 2'ye 1 oranında böler. O zaman 2 kök 13 oldu. C şıkkı. K ağırlık merkezi, o zaman köşeden çıkıp ağırlık merkezinden geçen doğru nedir normalde? Kenar ortay. Kenar ortay aynı zamanda açı ortaysa bu nedir? Kesinlikle yüksekliktir. Yani üçgen bir ikizkenar üçgendir. AC AB'ye eşit. O zaman ağırlık merkezi kenar ortayı 2'ye 1 oranında bölüyor. A bölü 2. Kenar ortay olduğu için B 2'ye bölünür. B bölü 2. Her iki tarafı 2'ye bölersek ne çıkıyor? B eşittir A artı 1. O zaman kenarda da görelim bak, cidden bir dik üçgen. B bölü 2 yerine A artı 1. Sonra burası böyle 3A bölü 2. Hipotenüs 15. 15'te özel üçgen deneyelim. Olmazsa Pisagor yaparız. A'ya 8 ver bak. 8 artı 1'den 9. Sonra 8 çarpı 3 bölü 2'den 16. 12. Gerçekten o zaman ne oldu? 9, 12, 15 üçgeni olmuş oldu. A buradan 8 olduğuna göre, B de bunun iki katının iki fazlası olduğuna göre o da 18 yapıyor. Bunların arasındaki fark da 10 oldu, D şıkkı.
AB AC'ye eşit. K üçgenin ağırlık merkezi, DBC açısı 30 derece. AK X kaç birimdir diye soruyorum. Şimdi köşeden çıkan, ağırlık merkezinden geçen doğru kenar ortay. Bu bir. Aynı zamanda ikizkenar bir üçgen olduğu için kenar ortay nedir? Yükseklik ve açı ortaydır. Bu sayede ne olacak? DC'yi bana 3 birim vermiş. Tamam. Bir kere B'den çıkıp K'dan geçen ve D'den geçen doğru zaten lazım olursa kenar ortaydır. 3 3 görürüm. Sonra 30 60 90 üçgenini de bir kullanmış olalım. Şöyle buraya X'e ulaşmak için A diyeyim. X'e 2A demiş olalım. O zaman A kök 3 olur, 60'ın karşısı A kök 3 olur. İşte bu sayede yine Pisagor. Gördüğün gibi hakikaten burada da ne olacak? 3A bunun karesi 9A kare artı A kök 3 bunun karesi 12A kare eşittir. Bunun karesi 3A kare eşittir ne oldu? 36. A ne geldi? Kök 3. 2A ne geldi? 2 kök 3. Bu arada şuna da dikkat etmeni isterim. Ezber değil, hemen yorumla. Bir dik kenar diğerinin kök 3 katıysa bu hangi üçgen? 30 60 90 üçgeni. Yani soru da bu veri sayesinde normalde bak D açısının ne olduğunu bilmiyorum ama şunu söylerim. Yeşille gösterdiğim üçgende dik kenarlardan birisi diğerinin kök 3 katıysa net hangi üçgende var bu 30 60 90 üçgeninde. Bu yüzden tamamen bu bilgiden dolayı da 60 dereceyi görmüş olduğum için artık ne oldu? Tabii ki buradan yine aynı şekilde A'yı bulabilirdin. Her türlü A 2 kök 3 geldi. KABC üçgeninin ağırlık merkezi. Hemen kenar ortay olduğunu görelim. BKD. Sonra 3AK neye eşitmiş? BC'ye. Evet, orada vermişiz zaten. BC 12, orası 4. X nedir diye soruyoruz. Şimdi bazen neye dikkat ederiz? Kenar ortayı böyle yarım yamalak çizer ağırlık merkezine kadar. Devam ettiririm bir. Bu sayede ağırlık merkezi kenar ortayı 2'ye 1 oranında bölüyor. Tabii ki 2 olacak. Sonra kenar ortay köşeden çıkıp ağırlık merkezinden geçtiği için 12'yi 2'ye bölerim. 6 6 yazarım. Şimdi soru bitti. Zaten ters açıdan 90. Pisagor. Gördüğün gibi 36'dan 4 çıktı. Kök 32 Pisagor yardımıyla o da ne yapar? 4 kök 2. Bu arada soruda lazım değil ama şunu da gör. Muhteşem üçlünün olduğu tek üçgen dik üçgendir. Lazım olsaydı bu A'nın 90 olmasını da kullanırdık. O detayı da ben ekstra ekleyeyim. Evet, D noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi. Şimdi özel bir durum.
Bir noktadan çıkan en az 3 doğru parçası birbirine eşitse bu çevrel çemberin merkezidir. Bu bilgiyi yeri geldikçe hep hatırlatıyorum bak. Çember konusunda zaten göreceksin ama işte bu yüzden D noktasından köşelere eşit uzunluklar iniyorsa, çünkü inmek zorunda değil, iniyorsa bu çevrel çemberin merkezidir. Çevrel çemberin merkezi ile ağırlık merkezi nasıl birbirinin aynısı olur? Sadece ve sadece eşkenar üçgendeyse bu durum sağlanır. Onu da belirteyim. Çünkü bak şimdi hani ispat mı istiyorsun merak edenler için? Bunu böyle devam ettireyim. Bu artık net bilgi. Şöyle bir şey yapacağım bak. Buradan indirdim, tamam mı? Çevrel çemberin merkezinin olduğunu anladığım için bilmiyorum şimdi soruyu. Normal D'den diki indirdim. Böyle ikiye böldüm. Şu oldu bak. Çevrel çemberden, merkezden kenar orta dikme çektiğim an ikizkenar üçgen olduğu için böyle bir alfa alfa durumu oldu. Tamam. Sonra buradan yine çekiyorum. Kenarı böyle iki, bilmiyorum hani eşit olmadığını varsayayım. Kenarı böyle iki eşit parçaya böldüm. Yine burada böyle bir teta, teta yazdım. Sonra yine böyle buraya beta, beta yazdım. Şu an böyle doğrusu olup olmadığını bilmeden dikleri indirdim. Sonra diyor ki soru. DABC'nin ağırlık merkezi. O zaman ben bak şimdi olaya gel. Kendim yine şeyden bağımsız böyle devam ettiriyorum. Bak bunu devam ettiriyorum. A'dan D'den geçen doğru kenar ortay olduğu için aslında D'den indirdiğim nokta N ve H noktaları aynı oldu. Bu sayede tabii ki bu ne oldu? AC ile AB eşit oldu çünkü hem yükseklik hem kenar ortay nedir? Üçgenin ikizkenar olduğunu söyler. Aynı yorumu git burada da yap. Aynısını yine BD kenar ortay böyle devam ettiği zaman yükseklik oldu. O zaman AB de BC'ye eşit. Ben zaten AB'yi AC'ye eşit bulmuştum. Bütün hepsi eşit oldu. Eşkenar üçgen oldu. O yüzden sözün özü ispatı yaptıktan sonra söyleyeyim. Daha önce de söylemiştim açıortay konusunda ve diğer belki ikizkenarda falan. Çevrel çemberin merkezi, ağırlık merkezi, işte iç teğet çemberin merkezi. Bunlar normalde üçgende farklı noktalardır. Eğer en az iki tanesi aynı oluyorsa bu üçgenin eşkenar olmaktan başka çaresi yok. Bak ikizkenar bile değil, direkt eşkenardır. O yüzden artık bunu böyle söyleyelim. Bundan sonra da hani ezbere bile diyebilirsin. Diyelim iki nokta aynı nokta, merkezler. Herhangi iki merkez aynı. Dört merkezden biri. Çevrel çember, açıortay, ağırlık merkezi, diklik merkezi. Bunlardan en az iki tanesi aynı noktaysa üçgen, eşkenar üçgen. İspatını yaptıktan sonra artık devam et. DB 3 kök 3 olduğu için buralar 3 kök 3. Eşkenar üçgen olduğu için aynı zamanda D noktası açıortayların da kesim noktasıdır. Yani 30 30 olur. 120, 30, 30. Bir kenar buradan 9 oldu. Çevresi 27 oldu. Yani buradaki son 15 saniyelik aslında çözümümüz ama yine de önemine binaen bak burayı hatırlattım.
Şimdi FABC üçgenin ağırlık merkezi, yani kenar ortayların kesim noktası olduğu için hemen BFD bak köşeden çıkıyor kenar ortay. Sonra yine kesinlikle EC, dikkat et böyle yine kök 30 kenar ortaydan dolayı. Şimdi ama benden sonra ne istiyor? AB'yi istiyor. Aslında bak şöyle bir yorum söyleyeceğim. Bu kırmızı parçaları Pisagor yardımıyla bilsem aslında AB'ye ulaşırım değil mi? Bilmek mümkün mü? Evet, şöyle bilmek mümkün. Dik kesişme işime yarayacak. Buraya 2A diyeyim, buraya A diyeyim, buraya B diyeyim, buraya 2B diyeyim. Tamam mı? Bak şimdi. A kare artı 4B kare neye eşit? 30'a. Kırmızı üçgende. Yeşil üçgende 4A kare artı B kare neye eşit? 10'a. Taraf tarafa toplarsan 5A kare artı 5B kare ne yapıyor? 40. A kare artı B kare ne yapıyor? 8. Soru benden ne istiyor? Şuraya y dersem y kare eşittir 4A kare artı 4B kare. Yani 8 çarpı 4'ten A kare artı B kareyi 8 bulduğum için 32. Demek ki y neymiş? 4 kök 2'ymiş. İşte olay budur. Bir dik kesişme sayesinde hakikaten böyle güzel bir yorum yapmış olduk. Soruda işimize yaramaz ama şunu da belirteyim bu arada. Böyle köşe, daha doğrusu ağırlık merkezi pardon, kenar ortaylar dik kesiştiği zaman y bölü 2, y bölü 2, y bölü 2 muhteşem üçlü oluyor. Burası y oluyor. Yani şu yeşil parçayla hipotenüs olan şu AB'de birbirine eşit oluyor. Başka sorularda onu da kullanacağız muhakkak. B şıkkı oldu. AE EC'ye eşit. Evet. AF FD'nin iki katı. AF FD'nin iki katı. Ağırlık merkezi belirtme şartları. En klasiği şudur. İlk kenar ortayın kesim noktası ağırlık merkezidir. Bazen de hani bu en basit olanı, tamam mı? Şunu da bilmek lazım. Mesela bir tane böyle kenar ortayımız var, tamam mı? Bu şekilde. Başka bir yerden de bir doğru çektim bak. Bir doğru dedim, bir doğru parçası. AB doğru parçası ile ilgili bilgim şu. 2M'ye M. Bu kesinlikle bana K'nın ağırlık merkezi olduğunu söyler. Ne demiştik? İki kenar ortayın kesim noktası ağırlık merkezi. Birinci durum budur. İkinci durum bunun gibi. Bir yeşil doğru parçası başka bir kırmızı kenar ortay tarafından 2'ye 1 oranında bölünüyorsa köşeden çıkan 2 birim, diğeri 1 birim olacak. Bu da ağırlık merkezidir. Bir tane daha göstereyim. Kenar ortay verdim mesela. Ve bu kenar ortayın kendisi böyle 2'ye 1 oranında bölüyor. Evet, bu da ağırlık merkezidir. Üçüncü durum ama şu değil bak. Mesela bir tane doğru çektim böyle 2K'ya K. Tek bilgi yetmez. Ya da bir tane doğru çektim. İşte ne bileyim K noktası nedir hiçbir şey bilemem. Bu sayede bu üç durumda ağırlık merkezi olduğunu bil, tamam mı? Bir de şunu belirteyim. Hiç kenar ortay vermedim.
K'ya 2K dedim. 2T'ye T dedim. Üçgenin içinde köşeden çıkan iki tane doğru parçası birbirini 2'ye 1 oranında bölüyorsa evet bu dördüncü de ağırlık merkezidir. O yüzden buradaki K, G, işte L hepsi ağırlık merkezi. Hep dikkat et, iki tane bilgi var. İki bilgi olduğu zaman üçüncü olan ağırlık merkezi bilgisini ben tamamlıyorum. Böyle bir hatırlatma yapmış olayım. O zaman sorumuza geri dönersek artık bu kesinlikle bir ağırlık merkezidir. F noktası kenar ortayların kesim noktasıdır. Bu yüzden BD ile net bilgi tabii ki DC de birbirine eşit olacaktır. EG 9 birim olduğu için 90'ın karşısı 18 olur. Ağırlık merkezi olduğu için kenarortay 2'ye 1 oranında bölünür. Bak 12'ye 6 olur. İşte bu yüzden de BF 12 E şıkkı gelecek.